Mesele şu. Nasıl güncelleyeceğiz? Güncelleme kuralımız ne olacak? İşte e, makine öğrenmesi burada başlıyor. Çok fazla yaklaşım var. Şu bizim gradient vektörü arkadaşlar. Tabii biraz şey düzeyine geldik şimdi. E, lisans düzeyine geldik. Gradient vektörü diye bir vektör var. Eğer siz gradient vektörün ters yönünde ilerlerseniz o fonksiyon azalır. Ama lokal bir düzeyde, lokal bir bölgede o fonksiyon azalır. İşte siz bunu tercih ederseniz güncelleme kuralı olarak biz buna dik iniş yöntemi diyoruz. Gradient descent diyorum mesela. Literatürde böyle bir isim vermiş. Ama hayır, ben şöyle bir şey kullanacağım derseniz ona konjüge gradient deniyor. Şunu kullanıp bu da şey arkadaşlar, Hessian matrisi. Hessian matrisi. İşte o da bir matematiksel büyüklük. Ee, ona Gauss-Newton deniyor. Ha hayır, ben onu değil de şunu kullanacağım derseniz ki e, benim favorim budur. En etkili yöntem budur. Burada J dediğimiz Jacobian matrisi. Buna da Levenberg-Marquardt yöntemi denir. Müthiş bir yöntem. Hep böyle artık bizim dersimizi alan öğrenciler bilirler yani. Favoriyi en son saklarız. İşte ardındaki matematik bu. Peki şimdi burada e, gradient vektörünü ele alalım. Mesela bir fonksiyonun gradient vektörü ne? Bakın ardındaki matematik ne kadar önemli. Şu grad, e, şu bizim gradient vektörü değil mi? Gradient vektörü. Ha, burada biraz daha şey yapmış, açmıştık az evvel. E, anlattığımın aynısı burada. Şunu seçersek dik iniş, konjüge gradient, Levenberg, Marquardt. Şu gradient vektörü, şu Hessian matrisi, şu Jacobian matrisi. Mesela işlerin en basiti gradient vektörü. Bizim bu performans indeksimiz var ya, F, büyük F. Onun gradient vektörünü bulalım bakın. İşte arka plandaki matematiğe bakın şimdi. Gradient vektörü ne? Gra fonksiyonun V bire göre kısmi türevi. Bakın az evvel kısmi türevi bir vurgulamıştım, hatırlıyor musunuz? Kırmızı ile kısmi türev ne kadar önemli. O f fonksiyonun W bire göre türevi. İşte f'in W ikiye göre türevi. Böyle aşağı doğru iniyorsunuz. on üç tane W var. O on üçüncü W'ye göre türevi. İşte bunu biraz daha açarsak F'i biraz daha açalım. Şöyle seri şeklinde yazalım. Ondan sonra biraz daha açalım. Y işte doğru çıktıyla e, modelin çıktısının farkının karesi şeklinde yazalım. Chain rule diye bir rule var. Zincir kuralı. Onu uygulayalım. Onu uygularsak iş geliyor şuna dayanıyor bakın. Esasında bütün mesele modelin çıktısının bu değişkene göre türevi. Bütün mesele o esasında. Bakın model çıktımız neydi? Böyleydi. Yani o zaman, o zaman biz şu ifadenin teker teker V bire, V ikiye hepsine göre türevlerini almayı başarıp bir de kodlamayı başarırsak bu iş çözülüyor. Tabii bunu bir kere yapmanız yeter. Ben hala yirmi beş yıl önce kodladığım şeyi kullanıyorum. Bir kere yapman yetiyor çünkü. Bir daha yapmayacaksın. Çünkü gelen data çok farklı yerlerden gelebilir. Onun bir önemi yok artık. Bir kere sen bunu bir kodla. Tabii kodlamak için ne gerekiyor? Bir programlama dili bilmeniz gerekiyor. Yani şiddetle önerdiğimiz e, dil Python'dır arkadaşlar. Tamam mı? Python mutlaka öğrenin. Hem liseli arkadaşlara söylüyorum bunu hem de matematik bölümündeki arkadaşlara söylüyorum. Şu an en yaygını o. Ben mesela MATLAB'çiydim. Yıllardır MATLAB kullandım. Aa baktım E, kaçış yok. E, son kaç beş yıldır falan Python kullanıyorum yani ben mecburen. Çünkü çok yaygın bir dil arkadaşlar. Şimdi size bazı kitap tavsiyelerim olacak. E, yapay zekanın okutulduğu en ana kitap bu. Bakın e, bu kitabı biz de okuduk zamanında şeyde Boğaziçi'ndeyken, yani bizim aldığımız dersin kitabı buydu. En sağlam kitap bu. Ama tabii e, düzeyi biraz yüksek. Ha, e, arkasındaki matematik ne diyorsanız bakın e, Mathematics for Machine Learning diye bir kitap var. Bu da çok iyi. Hatta bu, bunun şeyi var bende, P D F'i var. Size gösterebilirim, içeriğini e, gösterebilirim. Bunlar tabii İngilizce kitaplar. E, hani Türkçe nasıl öğrenirim derseniz Ethem Hoca var. E, işte şu anda şeyde galiba, e, Boğaziçi'nde değil de şeye geçti, Bilgi'ye geçti galiba, tam hatırlamıyorum. Onun yazdığı esasında İngilizceydi bu kitap ama Türkçesini yazmış, çok güzel bir kitap. Sonra yine Boğaziçi'li Cem Say Hoca, televizyonda falan da çok görürsünüz kendisini. Onun yazdığı elli soruda yapay zeka. Çok güzel bir kitap. Onu da tavsiye ederim. Bir de Master Algoritma diye. Bu daha şey, daha böyle eğlenceli. Hani hiç arka planda matematik yok. İşte ileride yapay zeka ile neler olacak falan böyle hikayesel bir şekilde anlatıyor. Onu da tavsiye ederim size. Arkadaşlar çok özür diliyorum. Çok uzattık yani işi. Ha, bu arada sadece şeyi göstereyim ben size. Şu e, kitabın bir şey var mı? Neyse şu an girebiliyorum bu şeye. Ha, şunu göstereyim ben size. Mathematics for Machine Learning. Şu. Şöyle bir kitap. Ee, hakikaten baktığınızda şeyi göreceksiniz. Yani konular hep benim bahsettiğim konular. Evet, content'e baktığınızda bakın lineer cebir var. Efendim? Aa, gözükmüyor mu?
Hocam ikinci ekranı alırsanız olur.
Ha, bir şey yapabilir misiniz hocam? Ben şimdi. Yani hep size anlattığım konular var. Lineer cebir, sonra analitik geometri, e, kalkulus falan konular var. Şimdi bir on beş dakika açtık esasında. Şey yapalım. E, soru cevabı hemen geçelim. Önce sıradan gidelim hocam. Şimdi hocam e, var, sonra arkadaşımız var. Üçüncü sırayı size alacağım. Buyurun hocam, sizin sorunuzu alalım.
Ee, teşekkür ederim. Şimdi yapay zekanın tanımıyla ilgili bir takım eksikliklerimiz var diye düşünüyorum.
Evet.
Şeyle ilgili eksiklikler bunlar. Felsefi e, tartışmalar anlamında eksiklikler var.
Tabii.
Çünkü biz bunu hep teknik olarak yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani yapay zeka nedir? İnsan gibi düşünebilen bir e, makine. İnsan gibi düşünebilmek ne demek?
E, tabii sadece insan gibi değil, rasyonel düşünebilen de dedik ya. O da var.
Rasyonel, rasyonellik yapay zekanın tanımı değildir.
Evet.
Çünkü insan gibi düşünebilmek demek bazen irrasyonel olabilmek de demektir.
Evet.
Öyle enteresan bir yanı var.
Doğru, doğru.
Spontane davranabilmeniz gerekiyor bazen.
Tabii. Tabii, tabii.
E şey diye düşünüyorum. Yani e, çok fazla yapay zekanın tanımını çok fazla mekanik, yapıyoruz ve o mekanik zekayı insan olarak tanımlıyoruz.
Evet.
Yani insan gibi tanımlıyoruz.
Evet. Aynen.
Orada bir eksiklik olduğunu düşünüyorum.
Doğru. Haklısınız hocam. Doğru. Ee, çok fazla e, yani mekanik bir tanım var. Aslında o kadar mekanik değil yani. Zeka dediğimiz şey o kadar mekanik değil. Hatta hani e, o kıyaslama yaptı ya, doğal zeka ile makine zekası.
Şey var, e, şey demeye çalışıyorum.
Hı?
Yani bu noktada filozof e, hocalarımız buradaysa onlar daha iyi bilirler. Heidegger var, Kant var. Yani onlar zeka, mantık ve insan olgusunu çok güzel tartışmışlar.
Evet.
Aslında oralara biraz bakıp oradan yola çıksak daha sağlıklı sonuçlar, daha sağlıklı tanımlar bulacağız diye düşünüyorum.
Hı. Evet. Ama hocam şu anda zaten yapay zeka tamamen makine öğrenmesine indirgemiş durumdayız. Yani verilerden bir şeyler öğrenen, bir şeyler yapan mekanizmayı indirgemiş durumdayız.
İşte orada da şöyle bir sorun çıkıyor.
Hı?
Biz makinayı düşünüyor yapmaya çalışırken düşünen, düşünen olan bizleri de makinalaştırıyoruz o zaman.
Makinalaştırdık. Makinalaştık. Maalesef evet.
Evet.
Maalesef. Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Şimdi arkadaşımıza gelelim. İkinci sırada o vardı. Buyurun.
Teşekkür ederim.
Hı?
elli yedinci slaytta
Evet. elli yedinci slide.
soruyu öğreneceğim.
Gelelim hemen. Ha bu arada şu şeyleri hemen göstereyim size. İçeriği bir göstereyim diyordum. Ee, hep bakın matris, vektör, probability. Tamam, hep bunlar var. Ee, dolayısıyla hani matematik önemli dedik. Ee, şimdi elli yedinci slide. Buradayız. Ha burada. Buyurun.
elli altı da olmalı.
Hocam ne gitti? Geldim. Evet. Bu mu? elli yedi. elli altı mı dedim?
Hasta şeyi ilişkisi demiştiniz. O slide diye hatırlıyorum.
Şu. Evet.
Burada artı bir, eksi bir dediniz ya.
Evet.
sıfır seksenlerde bir şey olsa ne olur?
Ha.
Standart sapma olur mu?
Ha. Yok yok olmaz. Onu şöyle hallediyoruz. Tabii bizim burada bizim neural network'ümüz tutup artı bir hiçbir zaman vermeyecek. E, bir eşikten geçiriyoruz, tamam mı? Diyoruz ki mesela sıfır beşten büyükse sen bunu artı bir kabul et. E, işte eksi sıfır beşten küçükse de eksi bir kabul et diyoruz. O şekilde hallediyoruz. Yoksa illaki artı bir vereceksin diye bir şey zorlamıyoruz yani. Güzel bir soru. Teşekkür ederim. Hocam sizin sorunuzu alayım.
Ee, şimdi işimi çok seviyorum gerçekten. Buraya gelirken sizin konferansınızı bilmiyordum. Ee, sizi görünce çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzeldi. Bir iki sorunun cevabını da almış oldum. Mesela telefonda bakarken e, hani bir şey bakıyoruz. Sonra bakıyoruz bir reklam geliyor bir şeyler. Onun cevabını almış olduk mesela.
E, veri.
Ha, bir de şey e, yapay zeka ve yapay organ. İşimiz gereği biz organ bağışı, yani pandemi döneminde de organ nakilleri çok azaldı.
Ha evet. Evet.
İnsanlar çok vefat etti.
Aha.
Gerçekten benim tanıdığım bile bu bir yıl içerisinde üç kişi böbrek nakli beklerken öldü. E, yapay organlar biliyoruz. Kornea yapay var.
Evet.
İşte kalp, hatta bir Türk hekimimiz e, buldu.
Diğer organlar da yapay zeka ile ilişkilendirilip ne zaman sizce hani e,
İnsan, yapay insan.
yapay insan değil de organ aslında. Aslında şey yapay organ var zaten, kornea var biliyorsunuz, ben şeklinde kornealar nakledilebiliyor.
Ha, yapay organ. Ha. Evet.
Ama, ama e, şey kalp de hatta yapıldı ama diğer organlara var mı öyle bir duyumunuz falan? Böyle denk gelmem çok hoş oldu.
Yok. Yok. Yani yapay organlarla hani pek bir ilişkisi yok yapay zeka.
Robotlardan falan bahsettiniz ama yap- ben takip ediyorum mesela.
Ha, robotlarda e, organik şeyler henüz kullanılmıyor e, robotlarda. E, hep mekanik şeyler. Hep mekanik, hep mekanik.
Mekanik şeyler var, evet. İşte yapay zeka ile yapay organ, hani ikisini ben ilişkilendiriyorum genelde, hani takip de ediyorum.
Organik şeyler yok. Hmm.
Var mı öyle çalışmalar yeni yeni?
Yani şu- bu biraz robotin konusu. Hani e, benim bildiğim kadarıyla yok. Vardır mutlaka. Gizli olarak da yapılıyor olabilir. E, hani e, organik e, şeylerle, e, malzemelerle robot yapma.
Hı hı.
E, ama bil, hani benim bil- bilgimin dışında. Yani e, yanlış bir şey söylemeyeyim şu an yani.
Şey
E, ama mü- mümkün bir şey yani. Mümkün.
ben ışınlanmayı bile yani ömrüm yeterse belki beklemeyi düşünüyorum.
Ben şeyi göreyim yeter. Otonom araca bin, bineyim, o bana yeter. Şöyle kahvemi yudumlayayım, kahvem de dökülmesin, tamam mı?
Ben açtım kendimi.
O kadar güzel sürecek ki arabayı, kahveniz dökülmeyecek. Tamam mı?
Yani onu da bekliyoruz da bakalım.
Tabii. Muzaffer hocamdan alayım ben soruyu.
Hocam e, çok sağ olun, teşekkürler bu güzel sunum için.
Sağ olun.
Tabii şimdi bu e, tüm bilgisayar sistemleri ve yapay zeka hepsi e, temelde mesela klasik mantığa dayanan mesela işte o e, e, bir de sıfırlardan meydana geliyor.
Tabii. Ha?
Bunun da temelinde böyle e, doğa doğa bilim açısından ya klasik fizik var.
Evet.
Ya ben kendim de biraz kuantum fiziği, kuantum teknolojiler mer şey, e, e, ya meraklıyım. Tabii kuantum mantığı tamamen mesela klasik mantıkta yeni şeyler söylüyor ve çok daha güçlü şeyler söylüyor esasında. Dolayısıyla bu yapay zeka bakımından bakacak olursak e, bu e, kuantum algoritmaları, kuantum bilgisayarları yani bu işin neresinde bize neler vaat ediyor? Sizin bakış açınızdan resim nedir? Teşekkürler.
Teşekkürler hocam. Şimdi e, klasik mantık kullanıyor. Tabii birler ve sıfırlarla çalışıyor bilgisayar ama e, bin dokuz yüz altmış beş yılında fuzzy logic diye bir şey ortaya atıldı. E, bulanık mantık diye bir şey ortaya atıldı. Ara değerlerin de olduğu bir mantık. E, yapay zeka bulanık mantığı çok kullanıyor esasında. E, o bulanık mantık sistemlerinde çok kullanıyor. Artık sadece birler ve sıfırlar yok. Ara değerler de var. Ama henüz e, tabii şey düzeyinde, donanım düzeyinde hala birler ve sıfırlar var. Donanım düzeyinde işte kuantum bilgisayarlar var, qubitler var.
Evet.
E, onlar sayesinde e, işlem gücü inanılmaz artacak. E, ama hala şey düzeyinde, araştırma düzeyinde henüz ticarileşmemiş kuantum bilgisayarlar. E, Bütün bunlar tabii dönüyor, dolaşıyor, e, işlem gücüne dayanıyor. Bu kadar verinin işlenmesi, işte bu kadar weight'in tune edilmesi. Orada bir derin şeylerden bahsettik mesela. Derin yapay sinir ağlarından bahsettik. Orada bir milyon tane şey var mesela. Bazıda yüz milyon tane parametre var. Az evvel şurada kaç tane parametre var? on üç tane değil mi? Bunun bir milyon tane olduğunu düşün. Orada şuradaki matrisin bir milyon boyutlu olduğunu düşünün. Bunu, bunu işlemesi o kadar zor ki mecburen böyle çok yüksek güçlü şeyler gerekecek. E, e, hesaplama gerekecek. İşte kuantum bilgisayarlar burada e, bizim imdadımıza edecek. Onlar e, çok e, yani büyük güç, hesaplama gücü vaat ediyor. Onlarla tabii her şey çok farklı hale gelecek. Yani bunu kullanan bir yapay zekanın yapamayacağı şey yok. İşte bizim korktuğumuz şey o. Hani etik problemlerden bahsettik ya. Kurzweil diye bir kişi var. Singularity diye bir kavram ortaya çıkmış. iki bin kırk beş yılında diyor e, makine zekası eşittir insan zekası. Ondan ötesini göremeyiz artık. Kırılma noktası iki bin kırk beş diyor. Yani makine zekasının insan zekasını yakalaması. Henüz daha yakalayamadı bakın. Onu yakaladıktan sonrasını tam bilemiyoruz. Çünkü e, kontrolden çıkarsa e, bizi yok edebilir de. E, öyle bir ihtimal var. Çünkü düşünün, çok hızlı, her şeyi çok hızlı öğrenen, çok hızlı özümseyen bir e, şey düşünün, yazılım düşünün. İnternete çok rahat girebiliyor zaten. E, her yeri de hackleyebiliyor. Öyle yetenekleri de olacak. Ve insanlık tarihine baktığında şöyle bir çıkarım yaparsa eğer, ya bu insanlık şey için, bu dünya için zararlı bir varlık, aynı Matrix'te olduğu gibi, bunun ortadan kalkması lazım diye bir karar verirse kendi kendine, bunu yapması o kadar kolay ki. Öyle robotlar gelip bizi öldürmeyecek yani. Ee, bir yapay zeka yazılımı bütün enerji sistemlerini hacklese zaten bir haftada insanlık diye bir şey kalmaz yani. Enerjimizi e, kesse, ne bileyim uyduları e, ortadan kaldırsa zaten bittik yani. Biz şeyimizden bağlıyız yani, değil mi? Teknolojiye. Dolayısıyla e, konu biraz dağıldı. E, kuantum bilgisayarlar e, çok şey katacak şeye, e, hesaplama gücü açısından. Evet, başka soruları alalım.
Son bırakalım mı?
Son sorumu alalım.
Hocamızı bayağı bekledik.
Üç tane, üç tane alalım hocam.
Üç tane mi?
Üç tane şurada tespit edelim. Önce arkadaşımızdan başlayalım.
Ha. Benim iki tane sorum var. İlki bu otonom araçlarla ilgili.
Hı.
Belki bir on yirmi sene sonra yolda senkronize bir şekilde çalışan arabalar göreceğiz. Ee, bu güzel bir şey fakat bunun güvenliğini ne kadar sağlayabiliriz? Yani siber açıdan bu tehditlere karşı açık olacak mı?
Ha işte yani şey e, hacklenirse işimiz bitik.
Ele geçirebilir.
O yüzden kriptoloji diyoruz ya, yani veri güvenliği için e, o, biz ona güveniyoruz yani şu anda. Veri güvenliği güvenliğimizi şey sağlayacak. Kriptoloji teknolojisi sağlayacak.
Bunu yüzde yüz bir şekilde güvenliğini
Hiçbir zaman yüzde yüz olamaz. Yani aynı şey senin banka hesabının içine geçer. Yani her an senin banka hesabın hacklenip e, şu hesabını sıfırlayabilir. O risk her zaman var. Aynı işte kalkanla mermi savaşı gibi. Daha sağlam kalkan yapmaya çalışıyor. Adam da daha delici mermi yapmaya çalışıyor. Bu tarih boyunca e, hep süre gelen bir savaş. İşte güvenlik kalkanı, hackerlar, attackler. E, olacak. Hiçbir zaman yüzde yüz güvenli bir şey yok.
Bir tane daha sorum var. Onu da söyleyeyim mi? Tamam.
Artık şey yapalım.
Tamam.
Ee, son, burada sonra da arkadaşımız alalım.
Hocam yapay zekadan bahsederken veri biliminden bahsettim.
Evet.
Yani e, sebep sonuç ilişkilerini kurabileceğimiz bir matematiksel denk- denklemlerden bahsettim. Fakat bunların arasında şunu söylemedim. İnsan karar verirken ihtiyaçlara göre ve kendi duygu dünyasına göre karar veriyor. Hatta bazı e, siteler e, sürekli hava durumunu, işte milli bayramlar vesaireler bunları da toplayarak sonraki tahminlerini buna göre yapıyor. Burada insanın çip takılması mevzusu bence gündeme geliyor. Çünkü insanların yapabileceği karar, alabileceği kararları ve öngörülerini tahmin edebilmek için onun kan şekerinden tutun e, kalp atımına vesaireye kadar e, verilere ihtiyacı olacak.
Evet. Evet. Evet.
Bunu yapay zekanın konusunda bence bu var.
Hı. Var.
Bize söylenmiyor ama
Evet. Hı hı. İlla ki vardır ama o veriler yeterli olmayabilir. Yani bir insan karar verirken o kadar çok şey işin içine giriyor ki.
kesinlikle.
Yani sizin o ölçtüğünüz sensörlerle ölçtüğünüz ya da girilebilir teknolojilerle ölçtüğünüz büyüklükler yetersiz kalabilir. Yani siz mesela buzdolabının kapağını açtığınızda işte elma suyu var, portakal suyu var. Hangisini içeyim diye karar verirken bir anda mesela çocukluğunuzda bir elma bahçesinde yürürken geçtiğiniz bir anı aklınıza gelir ve elma suyunu tercih edersiniz.
İşte
Sensörlerle bunu <laughs> ölçemeyiz mesela.
kesinlikle şimdi burada işin içine şey giriyor.
Evet. Hı?
İşte biyokimyanın alanı giriyor, kimyanın alanı giriyor.
Hı? Tabii.
Orada gördüğü görsele göre verdiği bir tepki var. Evet, o tepki bir önceki mesela bir meyve suyu almış. Tadı hoşuna gitmemiş.
Yani bir anısı aklına gelmiş.
Orada bir orada bir reaksiyon oluşuyor, bir duygu oluşuyor.
Evet. Ha.
O zaten kan şekerinde de bir etkisi oluyor.
Oluyor mutlaka.
Bunlar devreye girecek diye.
İşte neuroscience konusu bunlar zaten çok açık bir konu. Yani geleceğimizin alanlarından biri arkadaşlar neuroscience, yani sinir bilim müthiş bir konu. Bugün e, üniversitelerin, yani büyük üniversitelerde e, lisansüstü düzeyinde programlar açıldı. Böyle tıptan, mühendislikten öğrencileri de kabul ediyorlar. Yani şiddetle tavsiye edeceğim bir bölümdür. Yani neuroscience tamam, tamamen sizin bu dediğiniz konular hocam. Yani insan makine etkileşimi, işte beynin iç yapısı, bir şey yaptığımız zaman nereler tetikleniyor, ne oluyor falan. İşte düşünce gücüyle bir şeylerin, e, komutların verilmesi, hareket ettirilmesi falan.
Yani yapay zeka bugüne kadarki olan sürecinde yani makine öğrenmesi diye tanımlayabildiğimiz sınırda kaldı.
Neuroscience konusu. Evet.
Yani şunu koyuyorum, karşılığında bunu alıyorum. Fakat işin içine deneyimlemiş, acı çekmiş, üzülmüş, e, hava durumundan etkilenmiş, işte efendim bir kaza geçirmiş, bunun duygu durumundan etkilenmiş bir insanın verilerini ölçüp bunu bilgiye dönüştürüp hareketini e, öngörebilecek bir sistem eğer oluşursa o iki bin kırk üç dediğiniz ya da iki bin kırk beş dediğiniz bence o iş oraya gelecek.
Yani. Evet. Evet. Yani işte. Hı hı. iki bin kırk beşte. <laughs> Ama hakikaten bunu ölçmek şu an çok zor. Yani, yani neuroscience ile çözülebilecek bir problem.
Evet, birçok e, veri biliminin bir araya gelmesi gerekiyor.
Evet. Evet. Son bir soru alalım. Sizin sorunuzu alalım.
Dört bir tane tamam öyle yapalım.
Soracağım, soracağım.
Olur.
C plus mı Python mı?
Ya bu e, şeye bağlı esasında. İhtiyaca bağlı ya. Hani hemen öğreneyim bir şeyler yapayım diyorsanız tabii ki Python. Tabii.
Ama C plus daha global.
Daha global, daha profesyonel. Ee, bir yani kütüphane, kendi kütüphanenizi oluşturmanız gerekiyor falan. Hani hızlı ve etkin diyorsan Python, daha yavaş, daha böyle profesyonel diyorsanız C. Evet arkadaşlar, ben de hepinize teşekkür ediyorum. Sabrınız için vallahi.
Evet, teşekkür ederim. Hocamıza bir çiçek e, hediye edelim. Bir de kısmi diferansiyel denklemler, diferansiyel denklemler, lineer cebir, soyut matematik derslerinden bahsettik. Bunlar <laughs> bunlar daha da zorlaşacak sanki bizim bölümde. Bir de Sayın Hocam, e, fizik, fizik bölümü, e, sağlık bölümü, felsefe bölümü şu anda inanılmaz bölümdeki hocalar bir araya geldi.
Hocam sonrasında bundan da bahsedeyim.
Teşekkür ederim hepinize. Hocama çok çok teşekkür ederim. Çiçek. Şuraya geçelim hocam.
Tamam.
Ağzınıza sağlık.
Ya kalabalık
Bir de son bir duyuru yapabilir miyiz sağlık bölümünden?
Evet, bir duyuru var.
böyle kalabalık görünce zaten e, çok sevinçliyiz. Çünkü organ nakli için bekleyenlere umut olmak ister misiniz arkadaşlar? Bağışta bulunarak. Ben on sekiz yaşından beri organ bağışçısıyım. Şu anda kırk sekiz yaşındayım. Onlara umut olmak adına da zaten e, senelerce çalışıyorum ama pandemi döneminde ara verdik. Bu dönemde de gerçekten binlerce insan, özellikle böbrek nakli bekleyen e, çok kişiyi kaybettik, çok hastamız. Bunlardan içinde siz de olabilirsiniz, çocuklarınız da olabilir, hepimiz olabiliriz. Belki sizler için çalışıyoruz. Duyarlılık olmak adına sayımızı çoğaltmaya çalışıyoruz. Düşünürseniz böyle formlarımızı dolduruyoruz. Sadece umut olmak zaten. Çünkü bilmiyoruz nasıl öleceğimizi. Çünkü e, hasta olup olmayacağımızı da bilmiyoruz. Yediğimiz yiyecekler, içecekler, çevresel koşullar hepimizin bir hasta olması için aday. E, düşünürseniz siz de aramıza katılın. E, bu şekilde. Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yine biz burada yardımcı oluruz. Kalabalıktayken e, bu konuda size duyuru yapalım dedik. Var mı?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Hocam müsaadenizle. İnşallah işe yaramıştır yani. Vallahi.